Merhaba arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle 33. dersimizi göreceğiz. 33. dersimizde arkadaşlar sizlerle Rusça'da tamamlanmamış fiilleri tekrar edeceğiz. Biliyorsunuz daha önceki derslerimizde biz tamamlanmamış fiillerin hangi zamanlarda nasıl kullanıldığını gösterdik. Fakat 32. dersimizde sizlere tamamlanmamış ve tamamlanmış fiillerin arasındaki farkları gösterdim. Tekrar anlattım. Şimdi bu dersimizde tamamlanmamış fiillerin kullanımını tekrar edeceğiz ve yeni kullanımlarını göreceğiz. Şimdi arkadaşlar tamamlanmamış fiiller yani несовершенный вид глагола dediğimiz durumlar devamlılık, alışılmış ve tekrarlanmayı belirtir. Bunun için zaman zarfları kullanarak bu eylemler daha belirgin hale getirilir arkadaşlar. En çok kullanılan zaman zarfları aşağıda gösterdik arkadaşlar. Bunları bir daha hatırlayalım. Каждое утро, her sabah. Каждый день, her gün. Каждый вечер, her akşam. Каждую ночь, her gece. Каждую неделю, her hafta. Каждый месяц, her ay. Каждый год, her yıl. Обычно, genellikle. Часто, sık sık. Всегда, her zaman. Редко, nadiren. Иногда, bazen. Раз в день, günde bir kez. Раз в неделю, haftada bir kez şeklinde oluyor arkadaşlar. Şimdi diğer zaman zarflarını görelim arkadaşlar. Понедельник, pazartesi. Вторник, salı. Среда, çarşamba. Четверг, perşembe. Пятница, cuma. Суббота, cumartesi. Воскресенье, pazar. Каждый понедельник, каждый her pazartesi, каждый вторник, her salı, каждую среду, her çarşamba, каждый четверг, her perşembe, каждую пятницу, her cuma, каждую суббота, her cumartesi, каждое воскресенье dediğimiz zaman da her pazar. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi önceki derslerde söyledim. Каждый bazı durumlarda değişiyor. Bunlar ismin in haline göre sıfatların değiştiği için ileriki derslerimizde yani padejlerde bunları kullanacağız arkadaşlar. Diğer bir şekilde kullandığımız по понедельникам pazartesi günleri, по вторникам salı günleri, по средам çarşamba günleri, по четвергам perşembe günleri, По пятницам cuma günleri. По субботам cumartesi günleri. По воскресеньям pazar günleri şeklinde oluyor arkadaşlar. Bu arada по edatı ismin e halinde kullanılan bir edat. Dediğimiz gibi bunları ileride ismin hallerinde tekrar göreceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar örneklerle bakalım. Каждое утро я бегаю. Her sabah ben koşarım. Yani burada koşmak eyleminin her sabah tekrarlandığı için burada tamamlanmamış fiili kullanırsınız. Каждый день я работаю. Bakın her gün ben çalışırım. Çalışmak eylemi tekrarlanıyor. Biz tamamlanmamış ve tamamlanmış fiillerin arasındaki farkı böyle demiştik arkadaşlar. Tekrarlanan bir eylem, devamlı yapılan bir eylemse muhakkak tamamlanmamış fiil kullanacaksınız demiştik. Каждый вечер я гуляю. Her akşam ben gezerim. Каждую ночь я читаю книгу derseniz her gece ben kitap okurum. Каждую неделю я езжу к родителям dediğiniz zaman her hafta ben ebeveynlerimin yanına giderim. Каждый месяц я хожу в кинотеатр. Her ay ben tiyatroya giderim. Каждый год я путешествую derseniz her yıl ben seyahat ederim. Devam ediyoruz örnekleri görmeye arkadaşlar. Летом обычно мы ездим отдыхать на море derseniz yazın genellikle biz denize yüzmeye gideriz. Biz yüzmeye denize gideriz. Bakın tekrarlanan bir eylem. Her yani yazların yapıldığını gösterir. Зимой она часто болеет dediğimiz zaman kışın o sık sık hasta olur. Она всегда помогает им derseniz o onlara her zaman yardım eder. Bakın burada dikkat lütfen. Всегда, зимой, летом, işte ne bileyim buradaki каждый вечер gibi zaman zarflarını kullanıldığı durumlarda arkadaşlar tamamlanmamış fiilleri kullanırsınız. Мы редко играем в футбол dediğiniz zaman biz nadiren ara sıra top oynarız. Я иногда курю. Ben bazen sigara içerim. Раз в день я звоню родителям. Günde bir kez ebeveynimi ararım. Bakın haftada günde bir kez. Раз в неделю мы ездим на пикник derseniz haftada bir kez biz pikniğe gideriz. Şimdi arkadaşlar burada şudur. Siz eylemin tekrarlandığını gösteren zaman zarflarını kullandığınız zaman, zaman eklerini kullandığınız zaman muhakkak tamamlanmamış fiil kullanılır. Niye? Bu eylem tekrarlanıyordur. Каждый понедельник veya по понедельникам она смотрит сериал derseniz, смотрит сериал derseniz her pazartesi o dizi izler. Yani pazartesi günleri her pazartesi tekrarlanan bir eylem. Bakmak fiili.
Каждый вторник veya по вторникам я хожу на рынок derseniz her salı günü ben pazara giderim. Bu arada o değil. Şurası ben olacak arkadaşlar. Ben pazara giderim olacak. Yanlış oldu. Burada her salı günü yapılan eylemi gösteriyor. Каждую среду veya по средам мы играем в теннис derseniz her çarşamba günü biz tenis oynarız. Burada her çarşamba yapılan bir eylemdir. Каждый четверг veya по четвергам мы вместе встречаемся в кафе derseniz her perşembe günü biz beraber kafede buluşuruz. Встречаться bu arada buluşmak demektir arkadaşlar. Bu kafe kafede. Her çarşamba yapılan tekrarlanan bir eylem. Каждую пятницу veya по пятницам они едут в гости derseniz her cuma onlar misafirliğe giderler. Her cuma yapılan bir eylem. Каждую субботу veya по субботам мы ужинаем в ресторане derseniz her cumartesi biz akşam yemeğini restoranda yeriz. Her cumartesi yapılan bir eylem. Каждое воскресенье veya по воскресеньям мы вместе завтракаем дома derseniz her pazar günü biz beraber evde kahvaltı yaparız. Yani arkadaşlar burada da işte her pazartesi, her salı, her çarşamba, her perşembe, her cuma, her cumartesi ve pazar günleri yapılan ve tekrarlanan eylemleri gösterdiği için burada tamamlanmamış fiilleri kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi tamamlanmamış fiiller bir de arkadaşlar eylemin başlangıcını, devamını ve bitişini ifade eden fiillerde. Yani nedir bu fiiller? Начинать, начать, продолжать, заканчивать, закончить'ten sonra gelen fiiller daima tamamlanmamış fiil kullanılır. Bunun sebebi ise arkadaşlar dediğimiz gibi eylemin başlangıcını, bitişini ve devam edişini gösterdiği için bu fiillerden sonra fiiller daima tamamlanmamış gelir ve mastar halinde kullanılır. Yani bir yardımcı fiil gibi düşünün. Мы начинали работать dediğiniz zaman biz çalışmaya başlıyorduk veya başladık anlamını verirsiniz arkadaşlar. Мы начинаем работать, biz çalışmaya başlıyoruz. Ты продолжает изучать русский язык. Sen Rusça öğrenmeye devam ediyor musun? Yani o eylemi devam ettiriyor musun? В пятницу мы в пятницу я закончил работать derseniz Cuma günü ben çalışmayı bitirdim. Yani işi bitirdim anlamını verirsiniz.
После ужина они продолжали смотреть телевизор derseniz akşam yemeğinden sonra onlar televizyon izlemeye devam ettiler. После bu ara den sonra anlamı den sonradır arkadaşlar. Ужин akşam yemeği. После ужина dediğiniz zaman akşam yemeğinden sonra они продолжали devam ettirdiler. Bakmak, смотреть телевизор şeklinde kullanırsınız. Он закончил читать книгу derseniz o kitabı okumayı bitirdi. Yani okuyup bitirdi anlamında verirsiniz. Дети начали играть в футбол derseniz çocuklar futbol oynamaya başladılar. Şimdi arkadaşlar tamamlanmamış fiilleri kullanırken kullanmamız gereken zaman zarfları, zaman kelimeleri ve eylemin devamını, başlangıcını gösteren начинать, начать, продолжать, заканчивать, закончить gibi ifadeleri kullandığımız zaman bu fiillerden sonra gelen fiiller daima dedik tamamlanmamış fiil kullanılır ve mastar halindedir. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İleriki derslerimizde, bir sonraki derslerimizde tekrar tamamlanmamış ve tamamlanmış fiilleri görmeye devam edeceğiz.